Aa hırsız. Allah'ım hırsız düşer inmiş.
Kanka bu seferlik hesabı sen ödesene be.
We are eating turkey now.
Türkiye dedi lan. O hindi demek.
Hindi dedi lan.
Oh oh Türkiye'm.
Hayatımı kurtardın.
Bana bir can borçlusun.
Sana borçlu kalmak istemiyorum.
Hadi kalk gel.
Aşkım ne güzel altı saattir el eleyiz.
Hadi görüşürüz aşkım. Oha.
Bozok'la iki muhabbet edilmiyor ki. Adam sürekli bağırıyor. Ben ne yapacağım?
Ne oldu? Overlock makinesi ayağıma geldi.
Hadi Türkiye'ye gidiyoruz adamım. Türkiye ulan Türkiye dedi.
Tatilde hangi kitapları okudun çocuklar?
Cinali. Pamuk Prenses.
Kırmızı türbanlı kız.
Çok trafik vardı. İstediğimiz yere gidemiyorduk. Metrobüse bindik.
Kaptan orta kapı.
Baran sana PlayStation aldı.
Hayvan gibi şey yap.
Bitmediniz amına.
Çok hızlı git. Duralım. Yap. Hızlı yap.
Duralım. Sana uymamalıydım.
Olsun, çok zevkliydi.
Hadi lan.
Sahurda hoca tam ezanı okuduğu zaman benim ağzımda su vardı. Böyle böyle yaptım, sonra suyu çıkardım. Orucum bozulmuş mudur?
Ünlü pop sanatçısı kapılarını Show T V'ye açtı.
Tamam yeter, daha neyi kapı? Ah la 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 kola, haydi kalk gel iftara, hep beraber içelim tam bir litre la kola.
Doğru söylüyorsun abi, doğru söylüyorsun. Abi bir dakika dur dur dur, biri arıyor, hemen arayacağım seni.
Sularımız kesildi, leş gibi kokuyorduk. Gittik ödedik, sularımız açıldı. Artık sabahlara kadar duş alıyoruz.
Ay yine sevişiyorlar.
Arada yastık var.
Bizim aramıza da çanta koyarlardı sınıfta ama biz yine kopya çekerdik.
Pardon, Taksim'e nasıl gidebilirim?
Oradan dolmuşa biniyorsun gidiyorsun.
Ben kendi arabamla gideceğim ama.
İyi sen bilirsin.
Bu masayı aldık, dükkana bereket geldi. Ya oğlum ne yaptı masa? Sağ ayağıyla mı girdi içeri?
Sorun nedir heyecan?
Derdim çoktur Bremen.
Gel ben.
Herkesin annesi babası yanında, benimki yok.
İsyan etme. Onlar seni gökyüzünden izliyor.
Havalar da ısındı ha.
Ama ben zaten...
Havalar da ısındı ha.
Ya araç bozuldu Ya sikerim havasını ha.
Havalar da ısındı.
Abi Osmanlı tuğrası var mı sizde? Yazı mı tura mı? <laughs> Velet seni.
Oğlum şimdi herkes kapının önüne bir tane vantilatör koysa, çalıştırsa serinlenir, sıcak diye de bir şey kalmaz.
Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya.
Aşkım pırt yaptım.
Allah belanı vermesin. Top patladı sandım, orucumu bozdum ya ben.
Koray odanı topla.
Topladım tamam.
Bir saat oldu. Kendisi konuştu. Kendisi dinledi. Kendisi cevapladı.
Yanlışlıkla ama yanlışlıkla bir buçuk pide yedim. Sizce günahı var mıdır ama unuttuk. Ya yanlışlıkla.
Kanka bana yardım etsene.
Bu nasıl şaka ya? Kör müsün be, kör müsün? Körüm.
Ben beni bugün de bulamadım anne. Avrupa Birliği mi? Tahtaya yazı yazalım diye tebeşiri ürettiler. Biz onu toz haline getirip içtik lan.
Kilolarımızdan çok şikayetçiydik. Bir adam geldi ve bize bir site gösterdi. Kilolarımızdan kurtulduk. Teşekkürler Elver Spor.
Şivan. Botan.
Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya.
Şurada çekiyor lan.
Hadi gel. Bu adam nereden çıktı?
Abi belim ağrıyor belim.
Yarışmacımız Yaşar yürüyor. Mükemmel bir atlayış. Atla.
Abi çıkarsana o formayı üzerinden.
Neden?
Abi onun dört yıldızlı olanı çıktı.
Sibel ben seni çok seviyorum. Ne demek beni arkadaş olarak görüyorsun? Ben de seni o zaman görümcem olarak görüyorum. Hadi bakalım. Evet görümcem. Babaannem de olur. Şu an teyzem gör.
Anlamazdın anlamaz.
Kanka ne yapıyorsun? Şarj aletimi ver ya.
Hocam Basra'da bakıyor musunuz?
Bayan erkek.
Benim için.
Ben bakmıyorum.
Sınavlarım çok kötü, intihar edeceğim.
Hissettim, biri intihar edecek. Onu kurtarmalıyım. Ne oldu, sen niye atlıyorsun ya?
Canım sıkıldı.
Barbaros.
Evet.
Barbaros beni duyuyor musun?
He, Ne demek sus da?
Barbaros.
Ve sus! Bülent Mert, Bülent Korkak.
Ne diyorsun lan sen?
Allah'ım vuramaz inşallah.
Aman Allah'ım vuramıyorum.
Abi kolayla pideyle geçen bir çocuk gördün mü?
Ne oldu ki?
Kolamı çaldı ya. Ezana yetişeceğim ayağına.
Yukarıdaki denklemdeki x'i bulun demişim. Değil ben Müge Anlı bile o x'i bulamaz demişsin. Hani soru zor ya hocam. <laughs> Komik mi?
Fear Factor'de bok yiyen Berkcan Güven'in röportajı.
Mükemmeldi. Evet, evet yediğim en güzel bok buydu.
Hadi mimikleri ters çevirelim. Sinirli. Oraya gelirsem sikerim belanı. <laughs> Komik. <laughs> Ne çok komik adam bu.
Hangi özel tasarımı görünce çığlık attı?
Oğlum çaktırmadan şu kıza bak bak. Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya.
Berkan sen kaç yaşındasın?
Kaç gösteriyorum abi?
otuz otuz iki.
Nasıl otuz iki? Nasıl ya?
Hocam çok atlı oyuna girdim. Ultiyi attım, adamı yedim. Orucum bozulur mu?
Bir öğretmen bütün dersleri anlatamıyorken bir öğrenci nasıl bütün dersleri anlatsın? Welcome to ticaret meslek.
Hamdullah abi bunları arkaya atalım abi. Bunları öne koyalım abi. Gel bir el at gel, gözünü seveyim. Bayram abi sen de.
Kankam bu ay içerisinde sana her sabah kahvaltı ısmarlarım.
Berkcan oruç tutuyorum.
Olsun.
<laughs> Oruç tutuyorum.
Olsun. Alex'in gidişi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Hiçbir yere gitmiyorum, hiçbir yere.
Sen değil Alex.
Alex.
Hocam ben eski ortamı batırmak için muska yazdırmak istiyorum.
Ben muskayla Şov yaparım.
yirmi bin liram var.
Şov yaparım.
Oğlum bunların elektrikleri çıktı.
Bunlara mı?
Evet. İyi.
Sen gene oruç tutmuyorsun. Burger yiyorsun ama ateş seni çağırıyor. Put peres pezevenk uyandırayım.
Onun son isteği cenazesinde bu şarkının çalınmasıydı. Toprağı bol olsun!
Tabii canım, annem beni çok severdi. Yani o yüzden hep döverdi. Hem de oklavayla. Yani ben o oklavanın bir kere hamur açtığını görmedim.
Ya tanımadığın kızların fotoğrafını niye beğeniyorsun Ya
Hayatım bak. ya? tanıdıklarımdan kimi beğeneyim? Fikriye teyzemin altın günü fotoğraflarını mı beğeneyim?
Su doğanın varlığıdır. Su bir yaratılıştır. Rakı yoksa suyu ne yapayım ben amına koyayım? Hocam bölümün adı İngiliz Dili ve Edebiyatı, bak Türkçe yazıyor. İngiliz Dili ve Edebiyatı ne sikarama İngilizce anlatıyorsun.
Adamla aynı odada uyumuyor ki.
Aa! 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 Türkiye'nin en batı noktasını sormuşum, Beylikdüzü yazmışsın. Benim bildiğim en uç nokta o. Tamam hadi iki puan verdim.
Gel öp yanımda. Dudaktan.
İleride çok pişman olacaksın ama.
Ameliyat nasıl doktor?
Ya ameliyat iyi de Neşter'i babanın içinde unuttum. Ay açamıyorum da adamı.
Niye?
E, Neşter içeride.
Evet evet. Buradan da çek. Ay buradan da çek buradan. Çek çek. Çekiyorum. Kızdan da çek buradan.
En sevdiğin Vine fenomeni kim?
Ev seksisi.
Yuh!
Ha?
Yuh!
Ne o?
Erdi!
Ne oldu?
Oh be oğlum bir an gözüme perde indi lan.
Trakya çok güzel bir yermiş.
Öyle de Trakya.
İnsanlar çok cana yakın, bayıldım.
Tabii. Satayım mı sana?
Baran yarış yapıyoruz. Kafasını şuradaki kayalara vuran kazanır, tamam mı? Hadi.
Hı hı. Çok ders çalıştın ya sen bu sene. Göteceğim ben seni de, merak etme. Kıllattın çalışırken.
Yaz tatilinde ne yapmayı düşünüyorsunuz?
Lan!
Hocam çok sağ olun. Ne kadar borcumuz?
Olur mu öyle şey? Biz bu işleri gönülden iki bin.
İki mi?
Tamam bin ver.
Ya bıraktım okulu çünkü yani İngilizce bölüm okumanın ilk şartı İngilizce bilmek. Sorun orada işte, ben İngilizce bilmiyorum. Ya
Allah'ım sen benim gelmiş geçmiş bütün günahlarımı affet. Sen benim içimi biliyorsun.
Sıkıntı orada zaten, içini biliyor. O kötü.
Hızlı soru cevap. Ronaldo mu Messi mi?
Meksi. Ne meksi?
Hocam metrobüsle Beylikdüzü'ne gidiyorum. Oruç tutmam şart mı? Evladım sen seferi sayılırsın. Tutmasan da olur.
Alo. Serkan Pilavlı yakalıyor musun bu gece? Allah kahretmesin seni. Neredesin kaç haftadır sen be?
Nedir hocam?
yirmi lira ver yeter.
Tamam hocam. Haydarcan getir pantolonumu oğlum. Baba. Alışmışım bir kere, alışmışım.
Serkan. Ne yapayım bana ne yapmış? Neresi sen be canım? Kaç haftadır gelmiyorsun Pilavlı'ya?
Sürekli yüzüyor.
Sürekli yatıyor. Ben bıktım ya.
Ne oluyor amına? Birader hani yanlış anlamadı, adamın götünden kan alırım yani ona göre, tamam mı? Falan filan olmasın.
Alo dedem kalp krizi geçirdi. Çabuk ambulans yollayın. Cihan Bey modeme reset atmayı denediniz mi? Yok, bir atayım bakayım.
Evet.
Hocam fitre ve zekat sevapsa fotoğrafımı fitrelesem sevap kazanır mıyım?
Kapatın telefonu.
Alo, selamun aleyküm Serkan, nasılsın kardeş? Geliyorsun değil mi Pilavlı'ya bu gece?
Kardeşimi kaybettim. Onu bulabilir misiniz?
Hayır.
Görkem gel yengenle tanıştırayım. Buse, Görkem.
Abi yenge de taş gibiymiş, ayrılırsan haberim olsun.
Abi selamun aleyküm, Allah'ınız kitabınız yok mu be?
Ya ben bebekleri hiç sevmiyorum. Kusuyorlar, altlarını ediyorlar falan.
Allah Allah, ne yapsın? Kalkıp seninle okey mi oynasın?
Hamdullah abi iki dakika sıla olsan abi. Biliyorum abi bacakların sıla kadar güzel değil. Gel abi sen gel deneyelim.
Ölmüş. Buralarda şüpheli birini gördün mü? Hayır. Gidelim.
Aşkım ilkokuldan Merve'yi geri takip edeyim mi?
O salak Merve'yi mi? Neyse ben yine bir şey demiyorum.
Tamam.
Normal çocuklar. Ben. Güreş mi yapıyorsunuz? Ben de geliyorum. Ben de geliyorum.
Aşkım nasıl yakışıklı olmuş mu?
Olmuşsun aşkım.
Doğruyu söyle.
Olmuşsun.
Çok yakışıklı olmuşsun diyeceksin. Doğru.
Benim eski hatun da benim adara edecek ya, köpeğinin adını Ataberk koymuş. Çok manidar. Ya tamam köpekle benziyor olabiliriz de ne gerek var be kardeşim.
on dokuz yaşına geldim babam bana da...
Bir Vine daha böyle çekilmedi.
Konuşacak mısın, konuşturayım mı? Beni işkenceyle konuşturabileceğinizi mi zannediyorsun? Paralar Ihlamurdere Caddesi sekizde beşte. Buyurun şöyle kroki de çizdim.
Ben Prens Charming. Dün gece yarısı ayağından düşürdüğü bu ayakkabının sahibiyle evleneceğim.
Babaanne.
Sümeyye hadi kalk kızım, kahvaltı hazırla.
Ay sen kimsin be salak?
Selamünaleyküm kardeş. Sen galiba az önce sevginin el tuşuna. Ben bir elimi yüzümü yıkayabilir miyim?
Tabii kardeşim. Buyur kardeşim.
Sağ olasın.
Başkanlık vaadin ne?
Beni seçerseniz okula havuz yaptıracağım, dolap yaptıracağım, hamburgerler ücretsiz olacak, altı B'yi de okuldan attıracağım.
Hocam başarabilecek miyim?
Hız, denge, kıvraklık ve güç. Artık hazırsın.
Ya ben de seni çok... <clears throat> Sapık mısın sen? Anne sapık! Sapık!
Baba arabanın anahtarını verir misin?
Bana ne? Bana ne? Bana ne? Bana ne? Cihan bana karşı aşırı ilgisiz.
Abartma ya.
Bak şimdi. Cihan benim kolum koptu.
Al hayatım, sil bunu.
Tadı nasıl?
Çok güzel.
Yalnız o içtiğin kola zero.
Aa, nasıl ya? Halbuki tadları da aynı. Vallahi.
Oo, kız sana ne olmuş böyle? Vallahi bok gibi olmuşsun.
<laughs> Ben acıkmam canım. Sahura kalkmayayım yine acıkmam ama susuyorum. Su olmasa tutarım ama susuyorum. <laughs> Ya oğlum çok güzel bir şey bu ya. Çok pahalı bir şey bu. Pahalı. Hangi kartla aldınız lan bunu?
Ya beni her yerden bloklamış. Bunun tek bir anlamı olabilir. Ne? Peşinden koş istiyor tabii ki. Değil mi ya? Evine gidiyorum.
Oğlum bak adam oluyorsun, efsane bak benim gibi adamı böyle. Ya çeksene, ne yapıyorsun ya? Bunu dinledim anlamıyorum.
Bu su faturası nedir ya? Ne oluyor? Ben evde yokken oturma odası gusül mü alıyor? Salonla birlikte su savaşı mı yapıyorlar? Ne oluyor?
Ahmet seni işten çıkarmak zorundayım.
Doğanay şalgam suyun varsa kimin işe ihtiyacı var ki?
Oğlum bu sefer açık konuşacağım ya.
Benim de iki çift lafım var.
Lan sen kimsin bana öyle Aynen aynen abi aynen.
Otur lan yerine.
Babalar iki çift lafın.
Bak ne istersen al. Ben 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 ısmarlıyorum kanka.
Berkcan oruçluyum.
Bak sonra Berkcan ısmarlamadı demezsin.
O babanın ağzına sıçayım. Hasta var hasta. La ilahe illallah.
Yeter artık, ya evlenelim ya da ben ayrılmak istiyorum.
Demo bitti diyorsun yani.
Ne?
Tam sürüm için lütfen satın al diyorsun.
Botan.
Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya.
Şurada çekiyor lan.
Hadi gel. Bu adam nereden çıktı?
Abi belim ağrıyor belim.
Yarışmacımız Yaşar yürüyor. Mükemmel bir atlayış. Atla.
Abi çıkarsana o formayı üzerinden.
Neden?
Abi onun dört yıldızlı olanı çıktı.
Sibel ben seni çok seviyorum. Ne demek beni arkadaş olarak görüyorsun? Ben de seni o zaman görümcem olarak görüyorum. Hadi bakalım. Evet görümcem. Babaannem de olur. Şu an teyzem gör.
Anlamazdın anlamaz.
Kanka ne yapıyorsun? Şarj aletimi ver ya.
Hocam Basra'da bakıyor musunuz?
Bayan erkek.
Benim için.
Ben bakmıyorum.
Sınavlarım çok kötü, intihar edeceğim.
Hissettim biri intihar edecek. Onu kurtarmalıyım. Ne oldu sen niye atlıyorsun ya?
Canım sıkıldı.
Barbaros.
Evet.
Barbaros beni duyuyor musun?
He ha.
Barbaros.
Ne demek sus da? Ve sus.
Bülent Mert, Bülent Korkak.
Ne diyorsun lan sen?
Allah'ım vuramaz inşallah.
Aman Allah'ım vuramıyorum.
Abi kolayla pideyle geçen bir çocuk gördün mü? Ne oldu ki? Kolamı çaldı ya. Eczaneye yetişeceğim ayağına.
Yukarıdaki denklemdeki x'i bulun demişim. Değil ben Müge Anlı bile o x'i bulamaz demişsin. Hani soru zor ya hocam. <laughs> Komik mi?
Fear for...
Pardon, Taksim'e nasıl gidebilirim?
Oradan dolmuşa biniyorsun gidiyorsun.
Ben kendi arabamla gideceğim ama.
İyi sen bilirsin.
Bu masayı aldık, dükkana bereket geldi.
Ya oğlum ne yaptı masa? Sağ ayağıyla mı girdi içeri?
Sorun nedir heyecan?
Derdim çoktur Bremen.
Gel ben.
Herkesin annesi babası yanında, benimki yok.
İsyan etme. Onlar seni gökyüzünden izliyor.
Havalar da ısındı ha. Havalar da ısındı ha.
Ya araç bozuldu Sikerim havasını ha.
Havalar da ısındı.
When you try your best but you don't succeed.
Abi Osmanlı tuğrası var mı sizde? Yazı mı tura mı? <laughs> Velet seni.
Oğlum şimdi herkes kapının önüne bir tane vantilatör koysa, çalıştırsa serinlenir, sıcak diye de bir şey kalmaz.
Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya.
Aşkım pırt yaptım. Allah belanı vermesin. Top patladı sandım, orucumu bozdum ya ben.
Koray odanı topla.
Topladım tamam.
Bir saat oldu. Kendisi konuştu. Kendisi dinledi. Kendisi cevapladı.
Yanlışlıkla ama yanlışlıkla bir buçuk pide yedim. Sizce günahı var mıdır ama unuttuk. Ya yanlışlıkla.
Kanka bana yardım etsene.
Hı hı. Çok ders çalıştın ya sen bu sene. Göteceğim ben seni de, merak etme. Kıllattın çalışırken.
Yaz tatilinde ne yapmayı düşünüyorsunuz?
Lan! Lan! Lan!
Hocam çok sağ olun. Ne kadar borcumuz?
Olur mu öyle şey? Biz bu işleri gönülden iki bin.
İki mi?
Tamam bin ver.
Ya bıraktım okulu çünkü yani İngilizce bölüm okumanın ilk şartı İngilizce bilmek. Sorun orada işte, ben İngilizce bilmiyorum. Ya
Allah'ım sen benim gelmiş geçmiş bütün günahlarımı affet. Sen benim içimi biliyorsun.
Sıkıntı orada zaten, içini biliyor. O kötü.
Hızlı soru cevap. Ronaldo mu Messi mi?
Meksi. Ne meksi?
Hocam metrobüsle Beylikdüzü'ne gidiyorum. Oruç tutmam şart mı? Evladım sen seferi sayılırsın. Tutmasan da olur.
Alo. Serkan Pilavlı yakalıyor musun bu gece? Allah kahretmesin seni. Neredesin kaç haftadır sen be?
Nedir hocam?
yirmi lira ver yeter.
Tamam hocam. Haydarcan getir pantolonumu oğlum. Baba. Alışmışım bir kere, alışmışım.
Serkan. Ne yapayım bana ne yapmış? Neresi sen be canım? Kaç haftadır gelmiyorsun Pilavlı'ya?
Sürekli yüzüyor.
Abi, Sürekli yatıyor. Ben bıktım ya.
Ne oluyor amına?
Birader hani yanlış anlamadı, adamın götünden kan alırım yani ona göre, tamam mı? Falan filan olmasın.
Alo, dedem kalp krizi geçirdi, çabuk ambulans yollayın. Cihan Bey, modeme reset atmayı denediniz mi? Yok, bir atayım bakayım.
Evet.
Hocam fitre ve zekat sevapsa fotoğraf...
Çalınmasıydı.
Toprağı bol olsun.
Tabii canım, annem beni çok severdi. Yani o yüzden hep döverdi. Hem de oklavayla. Yani ben o oklavanın bir kere hamur açtığını görmedim.
Ya tanımadığın kızların fotoğrafını niye beğeniyorsun ya?
Hayatım bak. Ya, tanıdıklarımdan kimi beğeneyim? Fikriye teyzemin altın günü fotoğraflarını mı beğeneyim?
Su doğanın varlığıdır. Su bir yaratılıştır. Rakı yoksa suyu ne yapayım ben amına koyayım? Hocam bölümün adı İngiliz dili ve edebiyatı, bak Türkçe yazıyor. İngiliz dili ve edebiyatı ne sikaram ha, İngilizce anlatıyorsun.
Adamla aynı odada uyumuyor ki.
Aa! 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 Türkiye'nin en batı noktasını sormuşum, Beylikdüzü yazmışsın. Benim bildiğim en uç nokta o. Tamam hadi iki puan verdim.
Gel öp yanımda. Dudaktan.
İleride çok pişman olacaksın oğlum.
Ameliyat nasıl doktor?
Ya ameliyat iyi de Neşter'i babanın içinde unuttum. Ay açamıyorum da adamı.
Niye?
E, Neşter içeride.
Evet evet. Buradan da çek. Ay buradan da çek buradan. Çek çek. Çekiyorum. Kızdan da çek buradan.
En sevdiğin Vine fenomeni kim?
Ev seksisi.
Yuh!
Ha?
Yuh!
Ne o?
Erdi!
Ne oldu?
Oh be, oğlum bir an gözüme perde indi lan.
Trakya çok güzel bir yermiş.
Öyle de Trakya.
İnsanları çok cana yakın, bayıldım.
Tabii. Satayım mı sana?
Baran yarış yapıyoruz. Kafasını şuradaki kayalara vuran kazanır, tamam mı? Hadi.